Yenice'nin coğrafi işaretli, yüksek kalitesi, aroma ve polen bakımından zenginliğiyle öne çıkan ıhlamur balının hasadı yapıldı. Kuzdağ Köyü'nde İsmet Karakırık'a ait Karakırık Arı Çiftliği'nde gerçekleşen hasada Yenice Kaymakamı Mehmet Abdülkadir Güvenç, Karabük Milletvekilleri Cem Şahin ve Ali Keskin Kılıç, AK Parti İl Başkanı Ferhat Salt ve çok sayıda kişi katıldı. BRTV ekibi de bal hasadını görüntülemek için oradaydı.
Evet sevgili izleyenler, geçen sene, ondan önceki sene aynı noktadayız. Yine arılarımızın başındayız ama bugün biraz daha kalabalığız. Milletvekillerimiz, kaymakamımız, Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı, sevgili Mehmet Çetinkaya, evet, Almanya'dan misafirlerimiz. Bugün gerçekten yoğun bir tempodayız. Gördüğünüz gibi arıların başındayız ama biz tabii üstümüze bir şey giymedik.
Maşallah gördüğünüz gibi bu sene ürünümüz güzel. Allah bereketiyle versin. Yenice özellikle ıhlamur balı konusunda Türkiye'de bir numara.
Bal hasatımızı yapmak üzere geldik. Ben de bereketli olmasını diliyorum. Açıkçası benim de ilk defa katıldığım bir etkinlik.
Evet.
Bal hasadımız hayırlı ve uğurlu olsun, bereketli olsun inşallah.
Evet, bugün Yenice'deyiz bal hasadı için. Ben de ilk defa tecrübe ediyorum. Ali Vekilim biraz daha tecrübeli bu konuda. Hayırlı olsun, bereketli olsun, şifa olsun diyoruz inşallah Yenice'miz için.
Yenice'mizin coğrafi işaretli ürünü inşallah Avrupa Birliği tescilini alma yolunda ilerleyen bir ürünümüz. Hasadımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah bereketli bir hasat olsun.
Bereketli olsun.
Bereketli olsun. Bereketli olsun. Getir başkanım. Allah. Oo, maşallah, maşallah, maşallah.
Mehmet abi.
Dediğin gibi bala göre bak.
Bala gelirler tabii ya.
Yapanlar geliyor.
Abi
Eline yakışıyor.
Ihlamur balı Yenice ilçemizde Kuzdağ başta olmak üzere çevrede bulunan 5 tane köyde yetiştirilen, halihazırda 27 tane üreticimiz tarafından yetiştiriciliği yapılan ve toplamda 1250 kovandan ibaret olan bir arıcılık şekli diyebiliriz.
İklim şartlarındaki değişiklik nasıl arpamızı, buğdayımızı, hububatımızı etkiliyorsa arıcılığımız da son derece olumsuz etkiledi bu sene. Yenice hariç tutarsak diğer ilçelerimizde verim bu sene %40 ile 50 arasında düşük. Diğer ilçelerde. Çünkü bu bölgemiz biliyorsunuz ormanla kaplı, ufak tefek kuraklıklardan etkilenmeyecek bitki örtüsüne sahip olduğu için biz Bu sene ıhlamur balını hemen hemen geçen seneki düzeyde bekliyoruz. Beklentimiz o yönde. Hatta bir miktarda geçebilir. Yani geçen sene 13-15 olan bu sene 20 kilogram kovan başına bunu hasat yapabiliriz. Ancak diğer ilçelerimiz bu konuda bu kadar şanslı değil.
Evet, Kuzdağ bölgesindeyiz Yenice'de. Güzel bir etkinlik oldu bugün, değil mi? Sayın milletvekilleri de geldi.
Evet, davetimizi icabet ettiler. Biz çok memnun olduk.
Evet.
Biz üretici olarak tam görevimizi yapıyoruz, üretiyoruz ama bunu duyurmak için de bu büyüklerimizin bize yanında bulunduğunu gördükçe çok hoşumuza gidiyor.
Bak çok ünlü bir sanatçı Yunus Bülbül'ü de getirdik.
Evet. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Teşekkür ederim.
Öyle bir bal, yemin ediyorum hayatımda yemedim diyebilirim.
Burada her zaman ikram ederiz, yediririz yani.
Ay ben burada yedim. Hiç ne yapışıyor ne bir şey, değil mi Ferhat abi?
Evet, doğru gerçekten.
Evet. İsmet KARAKIRIK. Süper. Bu başarılı bir balcı beyefendi. Ben dedim ki ona Avrupa'ya götürelim bu birkaç kilo, böyle 1000 kilo neyse. Yok diyor, ben Karabük etrafını doyurduğum zaman beni mutlu ediyor diyor.
Burada kadar.
Helal olsun sana.
İsmim Ferhat Aldur. Namı değer Mardinli Ferhat derler. Almanya'da beni böyle tanırlar.
Evet.
Büyük bir emek var burada. Çok büyük bir emek vardır. Bir de az önce tadına da baktık. Kesmiyor. Demek ki gerçekten kaliteli bir baldır. Ben bu balı sadece şeyde yedim. Sivas Şarkışla'da, belki arkadaş biliyor. Bir de Mardin'de gerçekten. Orada da kaliteli bal üretiyorlar. Canı gönülden tebrik ediyorum. Başarıların devam ediyorum. Sağ olun.
Arım balım peteğim, ah benim güzel Karabük'tedir. Usta bizim patrondur. Helal olsun, alkışlayalım. Alkışlayalım hep beraber.